Evet, şu anda yukarı Mazı'da evlerin dibine kadar gelmiş durumda alevler. Gördüğünüz gibi insanlar evlerinin yanmaması için orada müdahale etmeye çalışıyorlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi alevler iyice yükseliyor ve bu tarafa doğru geliyor. Şu taraftan gidebilecek miyiz? Biraz daha yakınlaşabilecek miyiz bakalım. Herkes çaresizce bir şeyler yapmaya çalışıyor ama aynen gördüğünüz gibi evlerin dibine kadar gelmiş durumda alevler. İnsanlar evlerine ulaşmasın diye orada soğutma yapmaya çalışıyorlar ama evlerin bahçelerindeki çam ağaçlarının arasından dumanlar, alevler yükseliyor. <coughs> Acayip bir duman. Bakın burada da tekrar alevler yükseliyor. Hatta zeytin ağaçlarına gelmiş durumda. Burada etek iyi taraf, zeytin ağaçlarının yanması zor. Evet, gördüğünüz gibi. Oh.
Alevler bahçeye kadar geldi. Mazıda durum çok iç açıcı değil. Şu bahçenin bölümüne gitmeye çalışacağız. Evet insanlar. Geçmiş olsun. Bahçeye kadar gelmiş durumda. Koca koca ağaçlar yanıyor. Ev sizin miydi? Evet, buradan su.
Şey geldi galiba, itfaiye, itfaiye.
Buradan su.
Hızlı gençler geldi, itfaiye geldi galiba.
Benim araba da şunda abi, orada alabilirsin. Benim arabayı geri al, geri.
Mustafa bekliyorlar.
Evin bahçesine kadar gelmiş durumda.
Burası çok sıcaklaştı. Su deposundan sular kovalarla, yoğurt kovalarıyla bir şekilde atılıp burası soğutulmaya çalışılıyor.
Gençler bu tarafta olun, bu tarafta, bu taraf çok tehlikeli.
Burası çok fena. Çiçek. Alevlerin tam ortasındayız şu anda. Gazeteci arkadaşım Hamdi ve Çiçek. Sizlere bu haberi aktarmaya çalışıyoruz. Kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Hiç kimsenin elinden bir şey gelmiyor. Çok sıcak, yaklaşma oraya, çok sıcak.
Senin telefonu alayım mı?
Evet, alevler hemen hemen her yeri sarmış durumda.
Bu tarafa doğru geldi.
Aşağıda. Beni çeksen.
Kimler yanmıyor.
Beni çek. Evet, bu tarafa doğru inelim aşağı Çiçek, sen de.
Tamam, sen geç.
Ver.
Dikkatli ol, tamam.
Sen geç. Hı.
Geldik.
Geldi buraya hemen.
Geldik abi.
Evet, alevlerden kaçmaya çalışıyoruz biz de çünkü artık iyice yaklaştı bu tarafa.
Fazla geçmezse eve bir şey olmaz.
Kendimizi koruma altına almaya çalışıyoruz bir yandan. O büyük ağaç yanınca her şey başka bir hale dönüştü. Burasının ısısı çok yüksek, sıcaklığı çok yüksek. Zaten hava çok sıcak.
Durum an itibariyle budur. Mazı'da, yukarı Mazı'da. Çiçek aşağı in, aşağı in.
Geldim.
Aşağı in, aşağı in.
Geldim. Tamam.
Şu benim yanımdan ayrılma hiç.
Buradayım. Farkındayım. Şu an duvar engelliyor ateşi. Taş duvar.
Evet, Ağustos böceğinin seslerini duyuyorsunuz. Şu anda doğa yanıyor, doğa ölüyor. Başka söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Evin sahibi teyze evden çıktı artık.
Evet. Taş bile yanmaya başladı. Taş. Taş yanıyor, taş. Teyze ev senin miydi? Geçmiş olsun. Bu kadar yakınlaşmamıştı, bir anda yakınlaştı galiba, değil mi?
Yakın, sabahtan da yakınlar.
Hı hı.
Sonra itfaiye müdahale etti ama.
İşte söndü diye bırak bir yarısı bin aralarda.
Aralarda.
Soğutma yapıp geçiyorlar.
Başka da yapacak bir şey de kalmadı. Su etmiyor çünkü. Evet, şu anda.
Her taraftan. Durdurdular galiba. Amca gel.
Amca gel, yaklaşma oraya, yaklaşma. Taş patlıyor, taş. Taş patlıyor, yaklaşma.
Kozalak patlayıverecek.
Ah amcam, ah yanarsın amcam. Üzerindekiler yanar, naylon. Amcayı çeksene amcayı.
Tamam tamam. Aşağı gelen şeyleri söndüreceğim diyor.
Ne yapsın malcanın yongası tabii doğal olarak. Ama hayatta tehlikeye atmamak lazım.
Tamam. Yukarıda ev var mı? İlk ev seninki mi? Dönüverecek oradan, belli oldu. Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Hamdi, eğer bu zeytinlikler tutuşursa zeytinlikler de söndürür bence.
Tamam. Şey bu.
Yani bir tek zeytinlikler kurtarır burayı, ben sana söyleyeyim. Çünkü onlar içine alıyor alevi, dışarı vermiyor, patlatmıyor.
Rüzgar bir yönde işte. Tam
Çiçek! Çiçek! Buraya gel. Gel. Benim telefonum ver, taş patlıyor, o tarafa gitme.
Yok, orayı sakinleştirmişler. Gençler temiz almış orayı.
Evet, o çalı yanınca işte o sıçratıyor işte. Eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Fırlattı. Kozalaklayı.
Şu yandaki ağaçla tutuşursa o tarafa doğru devam edecek.
Sıra boyu bütün çamları yakıp geçecek.
Evet, bu taraftaki ağaçlar en azından şimdilik söndü. Ama alevler devam ediyor.
Evden tehlike uzaklaş lütfen.
Evden tehlike uzaklaştı ama.
Evet, biz şimdi Armutçuk muydu? Armutçuk'a doğru yola çıkıyoruz. Şimdilik yine ara veriyoruz. Armutçuk'ta telef olan hayvanlar olduğunu, evcil hayvanlar olduğunu öğrendik. Oraya geçiyoruz. Oradan canlı yayına tekrar devam edeceğiz. Bodrum gündem haberlerini takip etmeye devam edin.